Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Instagram'da öne çıkanlar sorunu nasıl çözümlenir bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Yani burada öne çıkanları e, görmüyorsanız ya da kendiniz öne çıkaramıyorsanız ne yapmanız gerektiğini aktaracağız. Instagram hikaye için belli bir en boy oranı belirlemiştir. Eğer hikayenizi dörde beş, on altıya dokuz veya e, bir doksana bir oranlar arasında değilse hikayenizi öne çıkaramazsanız bir diğer yaygın sorun ise hikayenizde fazla etiket veya çıkartma bulunması durumudur. Yani hikayenizde fazla etiket ve çıkartma varsa öne çıkanlar e, koyamazsınız, öne çıkanlara onu ekleyemezsiniz. Yani bunları sorgulamanız gerekiyor. Instagram uygulamanızda herhangi bir engel var mı, herhangi bir kısıtlama var mı? Mutlaka bunu da e, sorgulayın, bunu da öğrenin. Yani Instagram'ın hesap ayarları kısmından herhangi bir engel var mı, bunlara bakın. Son olarak da Instagram hesabınızdan çıkış yapıp tekrar giriş yaparak tekrar deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.